Merhabalar. İnşallah sağ salim bu yayını tamamlarız. Son iyileştirmeler de yapıldıktan sonra bakalım yayın sıkıntısız devam eder. Emel Hanım'ı bekliyorum. İstanbul'da hava çok soğuk. <laughs> Amin inşallah. Ama güneş şimdi güneş açtı. Biraz ortalık ısındı. Bakalım böyle böyle yaz gelecek herhalde. Hiç umudumuz yok bu sene. Mart karlı kışta geçti sayılır. 20'sine geldik artık. Emel Hanım nerede? Emel Hanım'ı bekliyorum. Emel Hanım henüz katılmadı. Evet, Eskişehir'de oldum. Emel Hanım da Bosna'da. Orası da soğuk diyor. O yüzden <laughs> şapka kullan hemen anladım. Çünkü ben de üşüyen bir insan olduğum için kafama şapka alıyorum. Kaş şeyini, kapşonun altında başörtüsü, şapka, kapşon artık fırın gibi. Öyle dolaşıyoruz. Emel Hanımcığım başka şeyler mi hallediyor? Ne yapıyor acaba? Henüz yok. Açıyorum dedim ama o da tamam dedi. Evet.
Evet.
Merhabalar. Ay, kusura bakmayın lütfen.
Merhaba. Yok, hayır, anlamadım.
Böyle
Girememişsiniz falan. Neden oldu? Neyse, her gün oluyor bir şeyler. Ne kadar kontrollü olsa da.
yeni, evet, yeni bir problem çıkıyor her seferinde. Çok özür diliyorum.
Estağfurullah, sizinle alakalı bir şey de teknolojiyle alakalı.
Yani
İnşallah bu yayını sağ salim tamamlarız.
evet,
Hemen başlayalım o zaman.
başlayalım lütfen.
Sesler falan güzelmiş.
Tabii.
Görüntü de güzel bence. Ve ben
Sizin de öyle.
<laughs> yorumları kapatayım.
Tamam.
Daha sonra açacağım. Şimdi Emel Hanım, biz önce biyografi dedik. Böyle CV değil de biraz daha geniş bir biyografi. Ondan sonra da göç, göçmen vesaire konuşuruz biraz. O yüzden sizin biyografinizle, Türkiye'nin takvimiyle birlikte kendi biyografinizi bize bir anlatırsanız memnun kalacağız.
Tabii.
Buyurun.
Tamam. Ben milattan önce doğumluyum. Birçok kişi için çok eski bir tarih.
Evet, el espresi, Kalu Bela'dan beri.
Evet, çok eski bir tarihte 1958 yılında Türkiye'nin doğu kısımlarında bir ilde doğdum.
Hepimiz gibi.
Babam devlet memuruydu. O yüzden biz sürekli birkaç senede bir gezdik. Bu gezme beni şimdiki hayatıma hazırladı. Yani insan başlangıçta hayatının başında ne yaşıyorsa daha sonra da onu devam ettiriyor.
Aynen öyle. Burada şöyle bir araya girmek istiyorum. Peki evdeki şey nasıl? Yani aileniz bu gezmeden memnun muydu? Nasıl karşılandı? 2 senede bir dolaşmak böyle, tamam her yeri görüyorsun vesaire ama sürekli okul değiştiriyorsun mesela. Bu sizi nasıl etkiliyordu?
Valla beni okul değiştirmek falan etkilemiyordu ama mesela ablamın okulu zamanında bir problem olmuştu. Ablam lise 1'e başladığında biz Gaziantep'in, pardon Mardin'in Nusaybin kazasındaydık. Orada, yok Mardin Nusaybin kazasın, evet Mardin Nusaybin kazasındaydık ve orada lise yoktu. Öyle olunca ablam okuyamayacaktı.
Hmm.
Babam da okumaya çok düşkün bir insan. Ablam benden 7 yaş büyük. Ben şu an 63 yaşındayım. Yani şu an Allah rahmet etsin vefat etti. 70 yaşında olacaktı. Babam çok bilinçli bir insandı.
Hmm.
Kendisi bir köylü çocuğu olmasına rağmen işte kendi çapında bir şeyler başarmış, devlet memuru olmuş. Ablam yıl kaybetmesin diye ablamı Malatya'ya gönderdi amcamın yanına. Bir yıl orada lise 1'i okudu.
Hmm.
Bu arada tayin istedi. Sırf ablamın okulu için Gaziantep'e geldik. Yani böyle fedakarlıklar yapan bir, evet, anne babanın çocuğuyum.
Hep liseyi orada. Ha. Peki anneniz de taşınmadan, <clears throat> anneniz herhalde taşınmadan şikayet et. Çünkü ev taşımak da kolay bir şey değil yani. Bir konuyorsun bir de tepeden.
Annem taşınmadan bir tek bir bakımdan çok şikayet ediyordu. Babamın kitapları çoktu. O kitapları paketleyip açmak çok zor oluyordu.
Ama babanızın işi yani. Onu da anneniz yapıyorsa zor tabii ki.
Evet. Taşınmanın en zor tarafı oydu annem için. Ama yani o bir hayat şekli haline gelmişti bizde. Çok da şikayet ettiğini görmedim. Fakat kitapları böyle bu kitapları açıp kapatmak çok zor oluyor diye konuştuğunu duyuyorum, hatırlıyorum.
Peki ne kadar yer gördünüz? Peki saydınız mı? Kaç il ya da ilçe gördünüz, saydınız mı?
Tabii benim ilk hatırladığım ilçe Urfa'nın Yeşildağ kazası. Birecik kazasına yakın bir Yeşildağ istasyonu vardı Birecik kazasında. Orada dağın başında sadece devlet demiryollarının lojmanları vardı. Biz oradaydık.
Hmm.
Yakınımızda bir Kefre köyü vardı yürüme mesafesinde ve köprünün öbür tarafında da Birecik vardı. Orayı hatırlıyorum. Ondan sonra Nusaybin'i hatırlıyorum.
Yok, toplamda kaç il, ilçe ne toplam?
Sonra Gaziantep zaten. Ha, toplamda aslında benim hatırladığım, benden önce de tabii çok değiştirmişler. Nusaybin'e gelmeden önce de bir yerdeymişiz ama oraları ben pardon Yeşildağ, oraları ben hatırlamıyorum. Benim hatırladığım üç yer var.
Ha,
Daha sonra ben okumak için Ankara'ya geçtim.
siz kaçıncı çocuksunuz?
Ben üçüncü çocuğum ve ilk ablamdı, sonra abim, ben ve benden küçük bir kız kardeşim var.
Ha, güzel, maşallah.
Böyle çok teşekkür ediyorum.
Peki Ankara'da ve okul hayatınızdan devam edelim o zaman.
Tamam. Üniversiteye Gazi Eğitim Enstitüsü Matematik bölümüyle başladım 1975 yılında.
Lise, pardon. Ankara'da üniversite mi var? Liseyi o zaman ortaokul, liseyi hiç konuşmadık, ilkokulu.
Liseyi Gaziantep'te bitirdim.
Ha, sizi mesela hocalarınız etkileyen bir hoca olabilir, kitap olabilir, insan ilişkileri olabilir.
Liseyi Gaziantep'te bitirdim.
Biraz o dönemi anlatır mısınız? Okul hayatınızda.
Yani okul hayatında beni böyle çok fazla etkileyen bir öğretmenim olmadı. Ama normal Nusaybin'de yaşarken bir yeni edindiğimiz bir ahbap aile çok etkiledi beni. Nusaybin'de oraya bir çift geldi. Bu bahsettiğim yıllar 1965-66 falan. Ziraat mühendisi, ikisi de ziraat mühendisi. 65-66 yıllarında karı koca ikisi de ziraat mühendisiler. Bir özellikleri var, kadın başörtülü.
Ha, evet, çok enteresan.
Ve kadın, evet, başörtüsü yüzünden çalışamıyor. <clears throat> Babam ahbap oldu bu aileyle. Önce tabii eşle tanışmış, daha sonra ailecek gelip gittiler. O mesela özellikle Sevinç Hanım, Sevinç Hanım'ın davranışı, tutumu beni çok etkiledi. Çok farklıydı. Diğer kadınların hepsinden çok farklıydı. Çok zarifti. Mesela diğer kadınlar çocukları muhatap almıyorlardı. O bizi muhatap alıyordu. Kibarca konuşuyordu. Aynı şekilde eşi İsmet amca da böyle bizi muhatap alıyordu ve bize kitap hediye getiriyorlardı. Özellikle ablama.
Ha, eğitim başka bir şey yani.
Tabii bu çok kıymetliydi benim için.
Tabii.
Mesela o hayatımda önemli etkenlerden birisi. Ama onun dışında yani hocalarımdan falan böyle çok fazla etkilendiğimi söyleyemem.
Hmm.
Ben de çok kitap okuyordum.
İşte okuduğunuz kitaplar üzerinden bakalım.
Daha çok
Okuduğunuz kitaplarda sizin etkilendiğiniz şeyler.
yani kitaplar falan daha Şule Yüksel'in Huzur Sokağı çok etkilemişti beni.
Doğru.
Diğer klasikler bile yani o kadar çok etkilemedi. Ama Huzur Sokağı'ndan gerçekten çok etkilenmiştim. Babam zaten çıkar çıkmaz aldı. Ben de çok çabuk okuyordum kitapları. Sanıyorum 2 günde bitirdim.
Ha, dindar, dindar bir aile miydiniz?
Huzur, o zaman ortaokul
İbadetler vesaire yapılıyor muydu?
şöyle, babam ben doğduktan sonra dindarlaşmış.
Hmm.
Namaz kılmaya falan başlamış.
Babamın dindarlığı böyle hani cemaat dindarlığı değildi. Bireysel, tamamen bireysel bir dindarlıktı.
Vatandaş, evet yani sivil bir
Evet, vatandaştı. Evet, kendi başına yaşıyordu dindarlığını. Daha çok okumayı, işte tarihe çok meraklıydı. Bu arada da böyle dindar ve ama kendi kafasına göre kişiler bulduğu zaman onlarla ahbap oluyordu. Şeyleri takip ediyordu. Genel Türkiye gündemini takip ediyordu. İşte İstanbul'da yaşayan yazarlar falan bizim bulunduğumuz şehre konuşma yapmaya geldikleri zaman onların konuşmalarına gidiyordu. Her il şehirde bir sürekli ziyaret ettiği kitapçı vardı. O kitapçı üzerinden kitap ısmarlıyordu. Çok ilginç biriydi. Bakın bir şey daha benim çok yani ilgincime geliyor. O zamanlar ben yine daha ilkokula gitmiyordum. Fono diye İngilizce kendi kendine öğrenme materyalleri hazırlayan bir şey vardı.
Hmm. Evet, hatırlıyorum.
Yani yayın evi. Ve bu babam o yayın evinden kendi kendine İngilizce öğrenmek için materyal ısmarlamıştı.
Evet. Maşallah.
Urfa, evet Urfa'da
Siz mi öğreneceksiniz, o mu öğrenecek? Yani siz mi öğreneceksiniz, kendisi mi öğrenecek?
efendim kendisi öğrenmek için. Ben daha ilkokula gitmiyorum.
Ha, tamam.
Yani kendisi öğrenmek için ısmarlamıştı. Bu benim çok ilgimi çeker babam konusunda.
Evet.
Sonra Nusaybin'e geldiğimizde misyonerler vardı orada. Özellikle misyonerler bu Ortodoksların falan olduğu eski yerleşim yerlerine çok gidiyorlardı.
Hmm.
Hristiyanları tekrar misyonerlik faaliyetleriyle Protestanlığa döndürmek için ve ablamların okulunda bu misyonerler İngilizce öğretmenliği yapıyorlardı.
Evet. Evet.
Ve frisbee'yi biz o frisbee oynuyorlardı. Biz o zaman kendimiz çocuğum ben daha 1900 yine 65 66 falan frisbee oynuyorduk. Ablamlar onlardan öğrenmişler.
Hmm.
Frisbee oynuyorduk ve dili konuşarak öğrendikleri için çok heyecanlanıyorlardı. Eve de gelip konuşuyorlardı ve ben onların konuşmasından <laughs> yavaş yavaş İngilizce öğrenmiştim. <laughs> Ablamla abimin <laughs> konuşmasından.
Oo, ne güzel. Evet, hazır ortam. Telefonu elinizde mi tutuyorsunuz Emel Hanım?
Bu
Sabit bir yere koyma imkanımız var mı telefonunuzu? Elinizde tutuyorsunuz herhalde.
telefonu mu?
Hayır, eliniz yorulur hem de sürekli kayıyor.
Tamam, sabit bir yere koyayım. Bir dakika. Tamam.
Ha, böyle daha iyi.
Evet, elimde oynuyor. Şeye takmıştım. Hı hı.
Evet, böyle duralım. Tamam, güzel. Peki liseyi ve bu hatıralarla birlikte
Tamam, şimdi sabitledim telefonu.
Ankara'ya geldiniz ve Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde ne okudunuz?
Allah Allah. Elinizde tutun var.
Biraz uzağa sabitleyince internette problem olduğu gibi de tekrar bana yakınlaştırıp sabitledim.
Ha, tamam.
Şimdi internet burada daha iyi oluyor.
Çok doğru. Evet, çok doğru.
Hı hı.
Çok güzel. Ha, şimdi Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde ne okudunuz diye sormuştum.
Hı hı. Matematik okudum.
Matematik evet.
Ha, matematik okudum. O zamanlar çok böyle Türkiye'nin gençlerinin kutuplaştığı bir dönemdi. Ha bu arada babam milliyetçi bir insandı.
Hı,
Bu şeyleri falan, Atsız'ı, diğer milliyetçileri falan, milliyetçi dergileri takip ediyordu.
hı.
Bize de milliyetçiliği aşılamıştı. Ben de tabii Ankara'ya gelince otomatik olarak ülkücülerin arasına girdim.
Tabii.
Ve o yıllar çok olaylı yıllardı, zor yıllardı.
Şey, 75 falan mı?
Hatta Ülkü Ocakları genel, efendim
Kaç? 75 falan mı? Kaç yılları?
75, 75.
E, Anarşinin en
1975'te üniversiteye girdim.
Hı,
Ondan sonra 1977'de Muhsin Yazıcıoğlu ile beraber Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde Genel Yönetim Kurulu üyesi olarak çalıştım.
hı,
Yani çok zor yıllardı. Ben o yüzden öğrencilik hayatımdan çok fazla hoşlanmadım.
hı,
Böyle doyasıya maalesef yaşayamadık öğrenciliği. Derslerim iyiydi, çalışıyordum, düzgün bir öğrenciydim. Ama o korku içimde sürekli duruyordu. Özellikle mesela Gaziantep'le Ankara arasında otobüsle gelip gidiyorduk.
hı.
Otobüsten inince böyle içime bir korku geliyordu. Acaba nereden kurşun gelip de beni öldürebilir diye.
Ankara'da mı?
Yani hiç Ankara'da, Ankara'da.
Hı, Gaziantep'te bunu düşünmüyorsunuz.
Yok, Gaziantep'te düşünmüyordum.
Ankara İstanbul çok yoğundu.
Ama Ankara'da,
Evet. Peki var mı böyle bir hatıranız arkadaşlarınızın içinde, sınıfta?
evet.
Çünkü taramalar falan da oluyor.
Yani evet, çok yakın arkadaşımı kaybetmedim. Ama Dursun Önkuzu benim çok yakın arkadaşımın abisiydi.
Hmm.
Yani gerçi onlar çocukken öldürülmüş, bizden önceki senelerde öldürülmüş.
Evet,
Yani bu tür şeylere sürekli duyuyorduk.
evet.
Sürekli cenazeler oluyordu, ona gidiyorduk. Bence hiçbir genç böyle bir atmosferde öğrencilik yapmamalı.
Peki
Elhamdülillah ülkemiz kurtuldu.
kesinlikle. Peki hocalarınız nasıldı? Sert mi? Öğrencinin halinden anlıyor muydu? Size yardımcı oluyor muydu? Çünkü o dönemin hocaları biraz sert buluyorum da.
Şimdi Yok, bizim üniversitedeki hocalarımız iyilerdi, iyi insanlardı. Daha çok yani bilime hizmet etmeye çalışan insanlardı.
Hı.
Ama şöyle bir şey oldu. Sonra o AK Parti zamanındaydı. Sonra CHP iktidara geldi ve eğitim enstitülerini kapattılar. Onu da hatırlarsınız. Belirli bir dönem kapalı tuttular. Ben o zaman son sınıftaydım. Sonra birkaç ay sonra son sınıfları açtılar, diğer sınıfları açmadılar. Okula bir gitti ki lise hocalarını okula doldurmuşlar hoca olarak. Bizim o güzelim hocalarımız gitmiş lisede, evet, ve bir tane muavin bizim bölümün yani matematik bölümünün müdür muavini.
Ha, niye? Ha.
Ay, adam beni her gün, ben de daha yeni başımı örtmüştüm.
Ha.
Kapıda bekliyor ve olmadık hakaretler yapıyor. Yani ben mezun olup olamama tehlikesi yaşamışım.
Hı.
Daha sonra astronomi hocam bana anlattı. Beni mezun etmemek için öğretmen hocalar kurulunda bayağı tartışma olmuş.
Hı. Hı.
Hatta bir kısmı demişler ki yani bu kız çalışkan, notları da iyi. Bunu nasıl yapabiliriz? Buna rağmen tamam mezun edelim ama öğretmenlik hakkı vermeyelim diye tartışma olmuş. En sonunda hocalar, diğer hocalar bastırmışlar.
Evet.
Ben öğretmenlik hakkımı öyle elde etmişim.
Ha, matematik öğretmeni oldunuz yani.
Evet, matematik öğretmenliği. Şimdi ben son sınıftayken bir daha sınava girmiştim. O Siyasal Bilgiler Fakültesini kazandım.
Hı.
Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini.
Niye? Yani şöyle bir şey yok mu burada? Emel Hanım?
O zaman da efendim,
Şimdi yani hem üniversite ortamı sert, anarşi var, her gün ölümler, ölümler, bombalar, bir de onlar da vardı. Aynı zamanda siz zar zor üniversiteyi, zar zor derken çalışkanlığınızdan dolayı değil, ortam zorluğundan dolayı bitiriyorsunuz ama bu yetmiyor, bir daha üniversiteye giriyorsunuz. Bu talebini, bu motivasyonunuz neydi sizin?
motivasyonum mu?
Yani evet, neden siyasalı istediniz? Yani tekrar o şartları.
Ben soruyu tam anlayamadım sonra. Hı hı.
Evet, evet, neden siyasalı istediniz? Yani bu zor şartlarda devam mı etmek istediniz? Bir an önce kurtulayım demediniz mesela.
Evet, yani bendeki öğrenme isteği, onu sonradan fark ettim. Şimdi bana soracak olursanız hayatın anlamı ne diye ben öğrenmek derim.
Doğru.
Öğrenme beni çok heyecan düştüğünü, ha, bir karardı geri geldi.
Aynen doğru. <laughs> Ne oldu ya? Ne güzel gidiyorduk. Heh, tamam.
Tamam, doğru. Öğrenme sizi çok heyecanlandırıyor. Bırakın, bir sıkıntı yok.
Ha, tamam.
Sıkıntı yok.
Öğrenme isteğim çok güçlüydü herhalde.
Hı.
Matematikten sonra bir de sosyal bilimler alanında bir şey okumak istedim. Onun için de Siyasal Bilgiler Fakültesine girdim. Onu da çok zorluklar içinde okudum.
Hı.
Fakat onu da başardım elhamdülillah. Hem öğretmenlik yaptım hem okudum. Üstelik de hem öğretmenlik yapıyorum, başörtüyle atmaya çalışıyorlar <laughs> falan, bir sürü onları yaşıyorum.
Evet.
Ondan sonra Siyasal Bilgiler Fakültesinde problem yaşıyorum. Dekan odasına çağırıyor. İşte atarız seni diyor falan. Kimlik vermiyorlar. <laughs> Allah'tan orada da çok şey liberal hocalar vardı. İlber Ortaylı benim hocamdı. Sina Akşin hocamdı. Bu hocalar desteklediler. Hatta İlber Ortaylı beni görünce bizim türbanlı feminist hoca, türbanlı feminist öğrencimiz der. Siyasal bilgilerin ben ilk başörtülü öğrencisiyim.
Ha, maşallah, çok güzel. Niye feminist diyor? Kadın çalışmaları mı yapıyordunuz?
Yo, yani herhalde sonradan işte böyle sonradan yaptığımız faaliyetler çerçevesinde beni öyle <laughs> adlandırmaya başladı.
Gördüm. İyi maşallah.
Evet, evet.
E peki
Siyasal Bilgiler Fakültesini,
matematikle siyasalı karşılaştırdığınızda hangisi sizi daha çok mutlu ediyor, haz duyuyorsunuz?
evet. Valla ikisi de çok mutlu ediyordu beni. Matematikte özellikle o problem çözmek zekayı çok geliştiriyor.
Evet,
Matematikte bir problemi çözmek için tek bir yol yoktur. Bir sürü yol vardır.
evet.
Matematik bana bunu öğretti. Yani tek bir pencereden bakma.
Hmm.
Bu matematiğin öğrettiği bu pencereyi ben siyasal bilgiler alanına uyguladım.
Evet.
Ve bu başka kültürlere bakışımı da çok değiştirdi. Ön yargılarımı değiştirdi. Yani bir mesele bir taraftan çözülmüyorsa öbür taraftan çözülebilir. Mesela ben daha 19 yaşındayken başımı örtmüştüm ve devletin dayatması başını açacaksın diye 19 yaşındaki bir çocuk için de şimdi geriye dönüp baktığımda bana çok yani geniş bir zihin dünyası diye geliyor. O zaman normal görüyordum. Diyordum ki yani devlet bir bireyin kıyafetine nasıl karışabilir?
Yani, yani. Evet. Yani insana bakışınız, hayata bak, yani insana bakışınız, hayata bakışınız değişmiş.
Bu bana çok normal geliyordu.
Yani o şeyi almışsınız siz. Siyasalla, matematikten daha doğrusu.
O yani o ikisi de beni ayrı ayrı şeyle de mesela matematik daha abstraktır, soyuttur. Sadece böyle olaylar burada geçer.
Hı.
Siyaset bilimi insana ait bir olaydır. Yani beni siyaset bilimi yere çekti. Bu dünyaya çekti ve
Evet. Yani mevcut da <laughs> dünyada.
o da yani iki boyut, hem abstrakt düşünebilme, soyut düşünebilme, hem de insan gerçeğini olduğu gibi anlamaya çalışma. Bu iki şeyi, özelliği ben bu iki çalışma alanımdan kazandım.
Evet, çok büyük güzel.
Onu da çok kıymetli buluyorum tabii.
Yani çok kesinlikle çok şanslısınız. Hem de yani bu ikisini yaşamış olmak da bütünleşme gibi de bir şey. Yani demek ki tek boyutlu devam etmek istemiyorsak bir yandan yani üniversitede gençlere mesela konuşursak bir hatta belki birkaç tane bir de sanat eklenebilir kişinin kapasitesine göre.
Evet.
Böyle devam etmek edersek ancak bir şey anlayabiliyoruz doğru dürüst gibi düşündüm. Sizin bu imkana sahip olmanız güzel ve
Evet, yani bir olaya çok
tabii çok çalışmış ol yani hem çok zor şartlarda mesela yaşadığınız hayatı anlatıyorsunuz. Hem öğretmen olarak sıkıntılarınız var, başörtüsünü, bir de üniversiteye gidiyorsunuz. Bütün bu stresle birlikte stres de sizi beslemiş galiba, değil mi?
yani o stresi falan nasıl baş ettiğimi de sonradan düşündüm. Bunu da yüksek konsantrasyonuma bağladım.
Hmm.
Mesela dışarıda bir olay oluyor, beni atmaya çalışıyorlar falan okuldan.
Hmm.
Ama ben mesela yarına sınavım varsa çok rahat o sınava konsantre olabiliyordum. Yani onu düşünüyorum. Gene böyle bir olay öğretmenken olmuştu. İstanbul'da öğretmenlik yaparken beni işte soruşturma açtılar. Milli Eğitim'den çağırdılar. Milli Eğitim'e gittim artık ifade vermeye falan. O şeylerin soruşturma yapan kişilerin karşısında dimdik dur.
Ay, tamam, çok güzel gidiyorduk. <laughs> Gelin.
Orada namaz kılmak istedim.
Hı.
Hatta giderken böyle gözümden akan yaşları bir çöpçü amca gördü. Niye ağlıyorsun kızım dedi. Beni işten atıyorlar amca dedim. Niye dedi, başörtülü olduğum için. Bak sen şunların yaptığına dedi. O bana o kadar.
<laughs> Ya ne güzel, tam da en güzel yerinde. Evet.
Sonra namaz kıldım. Ve dedim ki boş ver Emel hepsini ya. Belki
Bir aç kapa yapacağız galiba.
Ve hat kesildi.
Yok tamam, yani siz devam edin, duyuyorum ben. Duyuluyor, duyuluyor Emel Hanım.
Duyuyor musunuz?
Devam.
Tamam o zaman.
Ha.
Sen git okula dersini anlat dedim ve gittim. Yine çok heyecanla ilk öğretmenliğimde olduğu gibi dersimi anlattım. Sonra tabii atamadılar. Atmak çok kolay değildi. O zamanlar daha tam böyle şeyler yoktu, kurallar yoktu. 28 Şubat'tan sonra resmen şey getirdiler. Yönetmelik falan getirdiler. Ondan sonra mümkün değildi.
Hı.
Ama o zamana kadar sadece korkutma bazında falan işte cezayla, şunla bununla idare ediyorlardı.
Hı. Artık kesilecek. <laughs> Evet.
Yani Türkiye'de bana çok fazla imkan verilmeyeceğini anlayarak Kur'an-ı Kerim'deki eğer zulüm altındaysanız Allah'ın arzı geniş, hicret edin ayeti kerimesi çerçevesinde hicret etmenin yollarını aradım.
Ne zaman? Kaç tarihinde? 28 Şubat'ta birlikte mi? Evet, biz bir aç kapa yapacağız. Wi-Fi bu kadar dayanıyor. Emel Hanım.